Kış mevsimindeyiz. Havalar yavaş yavaş soğudu. Kar lastikleri kış mevsiminde rahat sürüş konforu alabilmek için kış lastiğini takmamız gerekiyor. Ticari araçlarda ve yolcu ve yük nakli yapan araçlarda 1 Aralık'ta zaten biliyorsunuz zorunlu kış lastiğini kullanmak. Kış lastiğini yaz lastiklerinden ayıran en önemli özellik kauçuk yapısının daha yumuşak, eksi soğuk derecelere dayanmasını sağlayan bir kauçuk yapısı var. Profil deseni de farklıdır. Bu lastiğin profil deseni normal yaz lastiklerine göre daha üzerinde kılcal kanallar vardır. Bu kılcal kanallar karlı ve buzlu zeminde daha iyi yol tutuşu sağlayabilmek için ve güvenli bir mesafede durabilmek için özellikle tasarlanmış bir profil yapısıdır. Kar lastiğini ayırt edebilmemiz için fabrika üzerlerine işaretler koymuştur. Kar logosu, M+S yazısı aranmalıdır kış lastiklerinde. Bu özellikler olmalıdır. Olmazsa olmaz bunlar yazmalıdır lastiklerin üzerinde. İlk önce diş yapısına bakmanız lazım. <clears throat> Üzerindeki profil yapısına bakmanız lazım ve fabrikanın, üreticinin lastik üzerine kış lastiğini belirten mutlaka olmazsa olmaz işaretleri vardır. Mutlaka bunlara bakmalı. Dikkat etmesi gereken nokta kar logosu ve M+S yazısının olması gerekiyor efendim. Şimdi bu işaretler lastiğin üzerindeki etiket dediğimiz Lastiğin tüm detaylarını anlatan ıslak zemin performansı, yakıt performansı, desibelini, kar logosu işareti vardır. Burada lastiğin ebatını, yük indeksini, hız serisini anlatan bir etikettir bu. Lastiğin bütün hikayesini bu etiket üzerinden okuyabilirsiniz. Gün içinde gündüz güneşten dolayı hava 10 derece ve üstünde ama gece seyahat edenler için bilhassa sabaha karşı böyle hava sıcaklığının daha düştüğü zamanlarda kış lastiğine olmazsa olmaz ihtiyaç vardır. Yani şu toparlarsak hava sıcaklığı 10 derecenin altına düştüğü zaman kış lastiğini kullanmamız gerekiyor. Şimdi ufak ufak yoğunluklar başlıyor. Ticari araçlar dediğimiz bu yolcu ve yük nakli yapan araçların 1 Aralık'ta zorunluluğu başlıyor kış lastiği için. Şimdi tarih de yaklaştı. Aynı zamanda malum ülkenin genel durumuyla alakalı bir üretimle alakalı salgından süre gelen bir üretimle alakalı bir sorunlar var. Aynı zamanda bu son zamanki kur artışlarıyla alakalı da lastik üretimiyle ham maddeden kaynaklı sorunlar var. Lastik ihtiyacı olanların fazla bu bir aralığı beklemeden ihtiyaçlarını karşılamalarını tavsiye ederim kullanıcılar. Bulamama ihtimali var. Şu anda benim çalıştığım firmada bir kısıtlamalar getirildi. Birçok sektörde olduğunu duyuyoruz. İşte un, yağ, şeker tarzında. Lastik de sonuçta petrol ve türevleriyle üretildiği için ham madde konusunda sıkıntı yaşanıyor. Yani biz elimizde olan stokları tabii ki veriyoruz ama fabrikadan şu an ürün gelme noktasında sıkıntı yaşıyoruz. Ürün gelmiyor şu an fabrikadan. Bir an önce hızlı hareket etmelerini de tavsiye ediyorum.